Oraya güzel bir parsel yap da.
Bu sene de böyle olmaz.
Nereye? Babasını oraya parsel yap da herkes mirasını vereceklerdi.
Sene biz geçti.
Evlerini yap.
Ki?
Aşkım.
Enişte gibi.
Hı.
Kerim arada Ahmet ile baksana.
Aşk.
Ahmet niye oradan gidecek oluyor abi?
Bir ocak, bir ocakta ördek kestik.
Ya arsa çünkü lan miras mal diyor. Ahmet oraya çöp bile çakmıyor.
Arsa alıcı alıp da ev yapıcı.
Ha, Ahmet oraya çöp bile çakmıyor. Doğalgaz bile çektirmedi diyor mu ben miras malına mal yaptırmam diyor.
Hı. He.
İşte enişte oraya aslında şey yapacak. Veya kendiler yapacak. Onu da yapmıyorlar.
Ahmet de çıkıcı oradan baksana. İstemiyor.
Oraya şey yapıp parselleyecekler güzel. Herkesin de şeyini verecekler istihakını. Evlerini yapacaklar yavaş yavaş.
He, enişte onu yapar.
O ne la? Korktum la. O ne la? Bir şey bile korktum la.
Şişe şişe.
<laughs> Şişe mi?
Şişe şişe.
He.
He, içinde üzgünüm.
Afiyet olsun adamım, afiyet olsun.
İşe,
Bandiye Kandırlı restoranı bandiye.
işe içinde şey var. Solucan var seni yiyecek.
Abo.
Kafana dökeceğim. <laughs>
Kandıl'dan mı aldın la solucanı?
Kandırır mı?
Kandıl'a gittik ya restoranta.
He. He, kandırdan aldım.
Ne zaman tuttun orada solucanla?
Kandırda çimenlerden, çimenlerin arasında.
Allah dışarı mı çıktıydın sen bir yere?
Hepsini kafana döküyor mu solucanları?
La yok aman ha aman ben korkarım arabaya de kaza yapar adam.
P V P P V P V P V P P V P. Lan, lan şu yıkılacak herhalde. Herhalde şu yıkılacak.